Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ ol. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Öpmeden olmaz. Teşekkür ederim. Ne diyeceksin?
Hoş bulduk.
Buyurun efendim.
Evet.
Evet. Müzede çalışıyoruz. Müzede güvenlik amiri olarak görev yapıyorum.
Öyle mi?
Evet efendim. Gel kızım yanıma gel. Sizi çok seviyorlar ama. Hep böyle televizyonda görüyorlar.
Ev yoktu Sayın Cumhurbaşkanım.
Ev yoktu. Şöyle bir şey oldu. Zaten babam Sayın Cumhurbaşkanım Gökçegöz Mahallesi muhtarı aynı zamanda.
Maşallah.
Evet.
Yani burada da galiba karşı taraflarda falan
Şimdi o yıkılan, evet yıkılan dükkanların yerine yeniler yapılıyor.
öyle mi? Hayırlı olsun. Deprem sebebiyle kaldı.
Evet.
Değil mi?
Evet, deprem sebebiyle. Kollarını altına sardı.
Ne?
Aşağıya sallandırdı. Bu biliyor, hatırlıyor ama o daha bilmiyor. O daha küçüktü. Onun kondaktaydı. Yine kollarının altından sardım. O şekilde.
Ama şunun tatlılığına baksana.
Sana diyor bak.
Çok tatlı ya.
Şekerine versene.
Allah nazardan saklasın.
Çok teşekkür ederiz. Sizlerin sayesinde Allah razı olsun, tekrar evimize, yuvamıza döndük. Benim evim yine aynı buradaydı. Aynı yerindeydi.
Öyle mi?
Aynı şekilde yine denk geldi.
Yani kentsel dönüşüm gibi oldu.
Evet, aynı yeri yine denk geldi bana. Aynı katta, yine birinci katta, yine birinci kat geldi. Öyle bir kurada öyle bir şans denk geldi bize. Yani çok güzel oldu.
Mahallemizdesiniz. Evet, mahallemizdeyiz.
Evet, mahallemizdeyiz yine.
Peygamberimiz diğer toplumlara karşı ümmetimin çokluğuyla iftihar ediyor.
Çocuklarına getiriyor bir de çocuklar ağlıyorlar ya.
İnşallah niyetimiz var Sayın Cumhurbaşkanım. Çoğalacağız. Evimize de geçtik çok şükür. Yani Allah razı olsun tekrardan çok sağlam evler yapıldı. Ben şahsen kendim bir ev yapmaya kalksam, kendi bütçemden böyle bir ev yapamazdım Sayın Cumhurbaşkanım. Yani çok teşekkür ederim size Sayın Bakanım. Sizlerin sayesinde, Cumhurbaşkanımızın sayesinde. Yani çok çok sağlam evler yapıldı.
Allah eksik etmesin.
Yani mesela iki kere oldu deprem de oluyor. Çok şükür hissetmiyoruz biz burada.
Burası zemin artı 4 mü 5 mi?
Zemin artı 4. Genelde hep 4 yaptık. 3-4 yaptık.
Zat haliniz buraya Devlet Bey'le beraber o depremin 3. günü buraya geldiniz.
Ha, buraya mı gelmişti?
Evet, buraya geldiniz efendim.
Çok büyük bir yıkım vardı burada efendim.
Çok büyük bir yıkım vardı.
O zaman uğramış.
Evet, gelmiştiniz efendim.
Burada 1200'e yakın can kaybımız var efendim. 1200 can kaybı vardı burada. Buranın sembol yerlerinden birisidir.
Mekanları cennet olsun.
Allah razı olsun efendim.
Allah rahmet eylesin.
Burası şu an 600 evler, 600 konutlar. Temmuz ayında ben evime geçtim.
Hı.
Yaklaşık yani bir 6 aydır falan burada oturuyorum.
Evin nasıl buldun abi?
Evim çok güzel, çok konforlu. Allah devletimizden razı olsun. Allah devlet büyüklerimizden razı olsun. Yani son derece sağlam ve konforlu bir yapı yani.
Bugün
Ağır bir misafirimiz vardı bugün. Devlet büyüğümüz, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sayın MHP Genel Başkanımız Devlet Bahçeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Numan Kurtulmuş, Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk, Sayın Valimiz Mustafa Masatlı, Aile Sosyal Politikalar Bakanımız.
nasıl abi peki, mutlu oldun mu ziyaretten ötürü?
Yani bizim için unutulmayacak bir anı oldu bu. Çok mutlu olduk. Kendileri bizi çok onure etti. Yani son derece doğal ve güzel bir sohbetimiz oldu. Allah hepsinden razı olsun. Rabbim ayaklarına taş değirmesin.
Abi hayalin.
Bana deselerdi ki dünyadaki hayalin nedir deselerdi, yani Recep Tayyip Erdoğan'la aynı bir yerde oturup muhabbet etmek istiyorum derdim. Rabbim gönlüme göre verdi yani.
Neler hissediyorsun peki şu an abi?
Yani çok mutluyum, çok gururluyum.
Hı hı.
Rabbime şükürler olsun. Gönlümdeki şey gerçekleşti. Daha bundan fazla bir dileğim yok yani.
Yani
Çok şükür evimize de geçtik. Çoluğumuz çocuğumuz yanımızda. Rabbimden daha ne isteyebiliriz ki? Buncasına şükürler olsun.
evet abla, anlatır mısın bugün sizleri kimler ziyaret etti?
Bugün ağır misafirimiz vardı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan vardı ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli vardı.
Nasıl abla, bu ziyaret nasıldı, güzel oldu mu sizler için?
Çok heyecanlıydı ve çok mutluyduk yani.
Neler hissettin?
Mutluluk duydum yani, gurur duydum.
Yeni evini beğeniyor musun abla?
Evet, çok memnunum.
Nasıl abla? En çok bu evde hoşuna giden şey nedir? Bu evde böyle bir misafir ağırlayacağın aklına gelir miydi?
Hiç aklıma gelmezdi.
Hı hı.
Her şey güzel düşünülerek yapılmış. Memnunum evimden.
Emeği geçenlerden.
Evet, emeği geçenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz hepsine.
Abla ne ikram ettin peki sen Cumhurbaşkanımıza? Antakya kahvesi galiba.
Evet, Türk kahvesi ikram ettik.
Hı hı.
Çok ağır bir misafirimiz vardı. Yani Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum. MHP Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli, Bakanımız, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Valimiz, Sayın Hüseyin Yayman, Hatay Milletvekilimiz. Biz çok mutlu olduk. Yani bizim için de bir sürpriz oldu açıkçası. Yani çok da iyi oldu yani.
Unutulmaz bir anı, unutulmaz bir hatıra.
Abi hayatımızda bizim unutulmayacağımız bir anı yani. Biz Temmuz ayından yerleştik buraya. Biz evimizden çok memnunuz. Allah devletimizden, bu evleri yapan Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'dan, bize böyle sağlam bir ev yaptığı için hepsine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Alt şu.
Çok şükür Rabbime bugünleri gösterdi yani. Tekrar daha sağlam, daha güzel konforlu evimize geçtik.
Eyvallah.